Canım annem, hani bana mektup yazmıştın da bu hikayenin kahraman- kahramanları yalnızca ikimiziz demiştin. Aslında öyle değil biliyor musun? Bu hikayenin asıl kahramanı sensin anne. Azminle, sabrınla, umutlarınla, sevginle, güveninle, özverinle, yalnızca ve yalnızca sen. Desem ki beni bana anlat, ben seni sana anlatamam ki anne. Bir anne kelimesi bile o kadar basit kalır ki yanında. Senin tarifini anlatacağım bir kelime henüz bulunmadı daha. Doğarken nasıl bir hayat yaşayacağımdan habersizdim. Dünyaya gözümü açtığım ve seni gördüğüm o gün kaygılarım silindi bende. Yüzündeki mutluluğu görünce evet dedim. Benim bu hayatı yaşamak için çok güvenli bir limanım var. Korkma dedim kendime. Ne yaşarsak yaşayalım annem var. O benim için en iyisini bilir ve yapar. Ben doğduğumdan bu yana bir hüzün vardı gözlerinde. Seneler geçse de o hüzün silinmedi sende. Bir telaş, bir koşturma vardı hep benim için. Belli ki bir şeyler ters gidiyordu bende. Bir yerlere götürme, bir şeyler öğretme telaşın hiç bitmedi. Meyve vermeyeceğini bile bile bir ağacı sulamak gibiydi seninki. Aslında ben de farkındaydım, eksikti bir şeyler bende. Zor anlıyordum, zor konuşuyordum ama sen anlıyordun ya beni. Anlıyordun değil mi anne? Bir kelimeyi bile yüzlerce kere dile getirdin benim için. Hiç susmadın. O kadar güzeldi ki sesinin tonu. Bazen bu anlamamaları bilerek uzattım. Susma diye anne. Herkes bana susarken, kimse benimle konuşmuyorken susma istedim. Çünkü sen susunca dünya da susuyor. Ne olur, ne olur hep konuş benimle. Farkındayım insanların bana farklı bakışlarının. Komşu bile taklit ediyor diye aldı gittiğini çocuğu, aldı gitti çocuğunu yanından. Sen oldun oyun arkadaşım. Bırakma ellerimi anne, bırakma sakın. Neydi anne bilmiyorum eksik olan bende. Benim de ellerim ayaklarım yok mu? Ben de insanları seviyorum ya. Neydi eksik olan bende? Ben de yemek yiyorum senin desteğinle. Ben de konuşmaya çalışıyorum ya. Ben de yürümeye çalışıyorum ya seninle. Sen beni anlıyorsun ya anne. Anlıyorsun değil mi? Engelli diyorlar bana. Engel ne anne? Ben onlar gibi koşamadığım, yiyemediğim, güzel konuşamadığım için mi engelli diyorlar bana? Sürekli yanında seninle dolaştığım için mi engelliyim anne? Ama ben duydum, sen geçenlerde bir teyzeye benim için özel dedin. Özel demek güzel demek değil mi anne? O yüzden ben özelim değil mi anne? Anne, ne olur susma söyle. Engel seni sevmeme engel mi anne? Ya da senin beni sevmene? Biliyorum senin beni çok sevdiğini.
O zaman engel neydi anne? Söyle onlara, sevsinler beni, dışlamasınlar bizi. Bir rahatsızlığım daha var benim belli ki. Çoğu zaman hastane odasında açıyorum gözlerimi. Açınca da hep seni görüyorum anne. Elimden tutuşun, saçımı okşayışın. O senelerdir gördüğüm hüzün beliriveriyor yine. Bir de hüzüne eşlik eden o korku. Korkma anne, ben sen varken hiç korkmuyorum. Epilepsi diyorlar, nöbet diyorlar ama merak etme anne, ben hissetmiyorum. Acı çekmiyorum. Çoğu kez bana belli etmemeye çalıştığın gözyaşlarını görüyorum. Belli ki benden daha çok acı, acı çekiyorsun. Çekme anne, sen yanımda ol ve üzülme. Sen üzülünce benim kalbim ağrıyor sanki. Nefes alamıyorum. Dünya bir sessizliğe bürünüyor, hayat bitiyor bize. Ne olur gül anne, sağlıklıymışım gibi gül. Seneler sonra kardeşim dünyaya geldi. Sana bu yüzden küsmüştüm. Beni artık sevmeyeceğini düşünmüştüm. O normaldi, ben değildim. O büyüdükçe kendini ifade edebildi, ben edemedim. Ama o büyüdükçe gördüm ki sen bizi bizden hiç ayırmadın. Senin sevgin ikimize de yetti. Onu saran kolların beni de sardı. Kocana, kocaman bedenimi bir bebek gibi kucakladın. Şimdi o konuşuyor, yanıma gelip bana abla diyor. Bana sarılıyor. Yiyeceklerini paylaşıyor benimle. Galiba o da beni senin sevdiğin gibi seviyor. Seviyordur değil mi anne? Ben onu senin öğrettiğin kardeşim kelimesini söylüyorum. Seni seviyorum diyemiyorum ama ona sarılıyorum. Tamam, sarılırken biraz fazla sıkıyorum ama ne yapayım? Çok seviyorum. Anlıyordur değil mi anne? Biliyordur değil mi benim de onu çok sevdiğimi? Geçenlerde konuşurken duydum seni. Ben bu dünyadan gidince benim evladıma kim bakar? Gözüm arkada kalır dedin. Beni bırakacak mısın anne? Bir yerlere mi gideceksin yoksa? Oysa sen bensiz gitmezsin ki bir yerlere. Yok yok, sakın böyle söyleme. Ne olur bırakma beni anne. Ben sensiz yaşayamam ki. Kim sever beni senden başka? Kim anlar benim dilimden sen bir bakışta gözlerimden anlıyorken? Kim konuşur benimle? Kim dinler beni? Kim bilebilir neyi yiyip neyi yiyemediğimi? Kim yıkar, kim temizler beni? Kim saçımı, saçlarımı tarar senin gibi? Kim özenle giydirir sen gibi? Kim bilebilir ağrıyan yerlerimi? Kim bilebilir ilaçlarımın saatini? Kim takıntılarıma göz yumar kızmadan sen gibi? Kim bilebilir nöbetlerimde bana müdahale etmeyi? Beni heyecanlandıran, mutlu eden, sevindiren şeyleri senden başka kim bilebilir? Neye kızarım, neye üzülürüm, neye alınırım anne söyle bana kim bilebilir? Kim düşünür en güzelini benim için? Ben sensiz yaşayamam ki. Sus, sus, ne olur söyleme gideceğini. Sensiz nasıl yaşanır daha öğrenemedim ki. Allah bir şeyleri eksik vermişse yerine iki kanat vermiş deyip meleğim diye seviyorsun ya annem beni. Ben de o kanatlarımla götüremez miyim gideceğin yere seni?